Kırım-Kongo kanamalı ateşi hastalığına neden olan virüsü taşıyan keneler tehlikelidir. Bu virüsü taşıyan keneler ülkemizde bazı yerlerde özellikle bulunmaktadır. Bunlar Tokat, Samsun, Amasya, Çorum, Sivas, bu bölgelerde bulunan keneler daha tehlikelidir. Özellikle son yıllarda Ege bölgesinde ya da İstanbul'da herhangi bir Kırım-Kongo kanamalı ateşi virüsünü taşıyan keneye rastlanmamıştır. Kene tutulmasında önemli olan keneyi bir an önce vücuttan uzaklaştırmaktır. Bir cımbız yardımıyla kenenin gövdesine dokunmadan keneyi vücuttan uzaklaştırmalıyız. Eğer bunu kendimiz yapamayacaksak mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna başvurmalıyız. Keneden bulaşan enfeksiyon hastalıklarına yakalanmamak için kenenin bir an önce vücuttan uzaklaştırılması gerekir. Ve en ölümcül hastalık olan Kırım-Kongo kanamalı ateşi açısından da kişinin 10 gün takipte olması gerekir. İlk şikayetler baş ağrısı ve ateş yüksekliği olup halsizlik, eklem ağrısı arkasından gelir ve grip ile karışabilir. Mutlaka bir uzmanın kontrolünde olmanız gerekir.